Merhabalar, Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün simit tadında içi yumuşacık, dışı kıtır kıtır peynirli simit poğaça tarifi paylaşacağım. İç harcını sucuklu, peynirli, kaşarlı istediğiniz gibi hazırlayabileceğiniz simit poğaça tarifimi çok seveceksiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, turşu, reçel ve konserve gibi kışlık hazırlıklarımla ilgili videolarımı, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Simit poğaçamız için bir yoğurma kabına bir paket yaş mayanın üzerine 1,5 yemek kaşığı oda sıcaklığında tereyağı ekleyelim. Üzerine 1 su bardağı süt ve yarım çay bardağından biraz fazla miktarda sıvı yağ ekleyelim. 1 yemek kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı da tuz eklediğimiz poğaçamızın harcına 1 adet de yumurta ekleyelim. Tüm malzemelerimizi güzelce karıştıralım. Malzemelerimiz oda sıcaklığında olursa poğaça hamurumuzun mayalanması çok daha kısa zamanda olacaktır. Hamurumuz oldukça güzel mayalanacaktır. Malzemeleri karıştırdıktan sonra yavaş yavaş unumuzu kontrollü bir şekilde eklemeye başlayabiliriz. 4 su bardağı unu hamurumuzu bu şekilde karıştıra karıştıra yavaş yavaş ekleyelim. Ele yapışmayacak yumuşak kıvamda bir poğaça hamuru elde edeceğiz. Bu poğaça hamuru oldukça güzel oluyor arkadaşlar. Bu ölçülerle hamurumuz tam kıvamında oluyor. Hamurumuz iyice toparlandı. Hamurun güzelce mayalanması için üzerine bir streç film kapatarak yaklaşık 1 saat kadar mayalanmasını bekleyelim.
Bir kasenin içerisine 2 yemek kaşığı kadar pekmez ve 1 çay bardağı kadar su koyarak karıştıralım. Simit poğaçamız için kavrulmuş susam ve beyaz peynir kullanacağım. İsterseniz iç harcına kaşar peyniri veya sucuk da kullanabilirsiniz. Hamurumuz mayalandı, oldukça güzel kabarmış. Şimdi poğaçamızı hazırlayabiliriz. Hamurumuzu öncelikle ikiye bölelim. Her bir parçayı da 6-7 adet eşit büyüklükte parçalara bölelim. Her bir parçayı elimizle yuvarlayarak bezeler oluşturalım. Bu tariften 15-16 adet simit poğaça çıkıyor arkadaşlar. Simit poğaça tarifimiz için kullandığımız tüm malzemeleri açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ve açıklama bölümüne bıraktığım linkleri tıklayarak diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Ve paylaş bölümüne tıklayarak bu videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Eşit büyüklükte bezeleri oluşturduktan sonra gelelim poğaçamıza şekil vermeye. Hamurumuzu oval olacak şekilde elimizle açtıktan sonra içerisine iç harcımızı koyarak iki ucunu kapatıp poğaçamıza şekil verelim. Poğaçanıza istediğiniz şekli verebilirsiniz. İsterseniz yuvarlak yuvarlak da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde oval olarak yapmayı tercih ediyorum. Poğaçanın iki ucunu sıkı bir şekilde kapatmayı unutmayalım. Uç kısımlarını da biraz sivrilterek poğaçamıza bu şekilde şekil verelim. Poğaçalarımızı hazırladıktan sonra önceden hazırladığımız pekmezli suya ve daha sonra da kavrulmuş susama batırarak simit poğaçamızı hazırlayalım. İsterseniz sadece ön yüzünü kavrulmuş susama batırabilirsiniz. Dilerseniz de benim gibi arkalı önlü her tarafını susama bulayabilirsiniz.
Poğaçalarımızı hazırladıktan sonra ön yüzüne bir bıçak yardımıyla çizikler atarak şekil verebilirsiniz. Çizikler atarken derin kesmenize gerek yok. Sadece biraz bastırarak bu şekilde çizikler atmanız yeterli olacaktır. Simit poğaçalarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra artık fırınlayabiliriz. Poğaçalarımızı 180 derecede 40-45 dakika kadar pişirelim. Poğaçalarım pişti. Fırından alıyorum. Oldukça güzel oldular. Tadı da görünümü kadar çok güzel oldu. Mutfağımı nefis kokular sardı. Bu tarifi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Simit tadında, içi yumuşacık, dışı kıtır kıtır peynirli simit poğaça tarifini hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Peynirli simit poğaça tarifimi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tarifimi yapan, deneyen, yiyen herkese şimdiden afiyet şifa olsun.